Ana dilimle bir giriş yapmak istiyorum. Ma ve xêr sima re Dersim. Ave îta ra sara Dersim re selam rusno. Kadim topraklarımızın e, kadim direnişine sahip değerli halkımız, yine e, Bileşen ve Emek Özgürlük İttifakı olarak Yeşil Sol Parti'den e, Dersim'de e, vekil olarak seçildik. E, öncelikle burada meclisten tekrar e, ifade etmek isterim ki e, seçim çalışmalarında e, köylerde, mahallelerde, ilçelerde, e, sandık başlarında e, çalışan, emek veren e, tüm yoldaşlarıma, dostlarıma, e, arkadaşlarıma e, tekrar e, bileşenlerimize tekrar teşekkür ediyorum. E, oldukça emek verildi. E, bilinmesini isteriz ki e, ilimiz ve halkımızın sorunlarına şimdiye kadar olduğu gibi e, bundan sonra da e, sorunlarına ilişkin demokratik, adil ve e, eşit bir şekilde e, yarınların mücadelesini e, ayrım gözetmeksizin e, parlamentoda e, temsil edeceğimi buradan e, tekrar belirtmek istiyorum. Tabii mecliste yeni dönem başlarken e, Dersim'de sorunlarımıza ilişkin e, belli başlıklara da değinmek istiyorum. otuz sekizden beri yürütülen e, inkar siyasetine, e, insan, inkar siyaseti e, bugüne kadar aslında e, inceltilerek e, devam ediyor. Özel savaş politikalarıyla devam ediyor ve sürdürülüyor. Sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel olarak her boyutuyla sürdürülen e, dincilik, milliyetçilik, cinsiyetçilik üzerinden tek dil, tek din, tek kimlik e, gibi asimilasyon politikaları e, kentimizi e, yıpratmakta ve yıpratmaya da devam etmektedir. Bu politikalar insanlarımızın e, zorunlu olarak e, göç etmesine sebep olmuştur. Bu sebepler de e, bugün e, ilimizde hala devam etmektedir. Bilinmelidir ki kentimizdeki nüfus düşüşü e, gösterilerek vekil sayısının e, bire düşürülmesi de aslında bu yaşanan e, politikalardan e, bağımsız değil, aslında bir sonucudur bugün e, o gün gelinen nokta. E, seçimlerde de bu zihniyet ve bu siyasal anlayışa e, yüzde elliye yakın bir kesimin aslında hayır demesi hepimizin e, daha fazla mücadele etmesinin sebeplerinden de birisidir aynı zamanda. Bizler e, kendi toprağımızda ve köyümüzde e, özgürce ve güvenli yaşama imkanlarının sağlanmadığı gibi işsizlik ve siyasal baskı, gözaltı, soruşturma gibi e, tutuklamalarla yaşam güvencesinin aslında e, yani insanlarımızın yaşam güvencesini hissetmeyerek e, yurt dışına çıkarılmaya mecbur bırakıldı. Ve yine yurt dışında o zor koşullarda ve zor şartlarda e, göçmen olarak yaşamak zorunda bırakıldı. Doğasından, tarihinden, kültüründen, e, sevdiklerinden kopartılarak e, aslında e, orada yaşamaya e, mecbur bırakılıyor.
Bu insansızlaştırma politikaları, e, demografik, demografik yapıyı değiştirme, e, kentimizde e, şimdiye kadar bu politikaları asla kabul etmedik. E, bundan sonra da kabul etmeyeceğimizi buradan bir kez daha e, belirtmek istiyorum. E, bırakalım kentimizde e, e, güvenceli yaşamayı, e, özgür ve eşit güvence içinde yaşamayı, kentimizde e, aslında ekonomik, ekonomik olarak da e, yatırımlar yapılmıyor ve teşvik yapılmıyor. Tarım, hayvancılık, e, buna ilişkin e, uzun yıllardır e, özel güvenlik bölgesi adı altında e, ciddi meralarda ve yaylalarda yaşanan, yaşanan yasaklardan kaynaklı olarak insanlarımız kentimizde aslında e, üretimden kopartıldı. E, bir üret, üretimsiz kent haline getirildi. Bırakalım e, yatırımlar konusunda, üretim konusunda, e, işsizlik konusunda çözüm bulmayı ve teşvik etmeyi, e, hala e, işte yirmi birinci yüzyıl dediğimiz e, zamanda e, ilçelerimizin çoğunda ve köylerinde hala ciddi bir şekilde elektrik, yol ve su problemi yaşanıyor. E, biz seçim çalışmalarında e, gittiğimizde yoğun bir şekilde halkımızdan görüyorsunuz köy yollarımız, e, hala sularımız yok, hala elektrik konusunda bazı yerlere elektrik alamıyoruz diye e, aslında e, taleplerini de ifade ettiler. Buradan da aslında belirtmiş olayım. Köylerimizde bile geri dönecek güvenceyi hala hissetmeme, hissetmiyorken e, pandemiyle belki e, bir geri dönüş yaşanmış olsa da Dersim'de e, iş imkanları bulunamadığı için maalesef yine tekrar insanlar mesleklerini e, icra edebileceği, daha doğrusu çalışabileceği, hayatını geçindirebileceği iş yer, yerlere gitmek zorunda e, bırakıldılar. Ee, insanların çocuklarını yani okutarak meslek sahibi yapıyorlar. Yani Dersim'de e, zor zahmetle insanlar çocuklarını okutuyorlar, meslek sahibi yapıyorlar ama mesleklerini e, icra edebilecekleri, iş bulabilecekleri e, alanları maalesef bulamadıkları için e, başka kentlere e, gitmek zorunda kalıyorlar. Bu e, politika aynı zamanda şimdi işte Dersim'de de yine e, gençliğimizin e, nüfusunun düştüğü, e, orta yaş yaşlı nüfusunun e, daha fazla olduğu bir kent haline geldi. E, sadece bu mu? Yani insanlar e, sadece işi e, olmadığı için değil, işi olan insanlar bile bu yaşam güvencesinden, baskı politikalarından dolayı e, şehir dışlarına veya yurt dışlarına, yurt dışına gitmek zorunda bırakılıyorlar. Tabii Dersim'de yine gençliğe ilişkin çok ayrı e, politikalar var. Bunlardan bir tanesi uyuşturucu politikası. Yani uyuşturucu kentte giderek yaygınlaştırılmış durumda. Çok küçük bir kent Dersim. Yani e, uyuşturucuyla ilgili e, mutlaka gerekli e, tedbirler alınabilir. Bu konuda e, Açığa çıkartılabilir e, ama maalesef buna ilişkin de uyuşturucu giderek kentimizde yaygınlaştırılıyor. Yine üniversite üzerinden geliştirilen politikalar var. Sadece üniversite değil, kentin bir bütününde e, bir yozlaştırma politikası var bu konuda. E, dijital e, araçlarla e, çekme, şantaj yapma, tehdit etme, ajanlaştırma politikaları e, gençlik üzerinde de e, ayrıca bir e, yozlaştırma ve tehdit oluşturmakta. E, yine taciz, tecavüz, e, eril erkek e, egemen zihniyetin e, ortaya çıkardığı sonuçları Dersim yaşamaya devam ediyor. Buna ilişkin de aslında kentimizde e, bir tepki var. Bu o, tepki devam edecek. Biz de aslında bu yaklaşımları hem teşhir etmeye e, hem de e, kentimizde bu politikalara e, izin vermeyeceğimizi tekrar buradan belirtmek istiyorum. E, üniversite ve gençlik üzerinde konuşurken Türkiye'deki eğitim sistemi üzerinden de birkaç noktaya vurgu yapmak istiyorum. E, zaten antidemokratik, bilimsel olmayan bir eğitim müfredatıyla karşı karşıya olduğumuzu tüm kamuoyu aslında biliyor. E, bu eğitim sisteminden konuşurken ÇEDES'e vurgu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bu projeyle İstanbul, şey, İzmir ve Eskişehir'de bu uygulama başladı. E, ÇEDES gibi e, başta Alevi halkı olmak üzere e, bilimsel demokratik bir eğitimden e, yana olan hiç kimsenin kabul etmeyeceği bir projedir. E, yine e, bu ÇEDES projesi sanki bir ülkede tek inanç yaşıyor, tek din yaşıyormuş gibi e, okullarda e, moral değerleri e, adı altında e, Diyanet'le ve e, Spor Bakanlığı, yine Milli Eğitim'le ortaklaşa yapılan bir proje, ÇEDES projesi. Bu ÇEDES projesine ilişkin kamuoyunda e, belli tepkiler de yapıldı. Sivil toplum örgütleri, yine sendikalar açıklama yaptılar. E, biz de e, tekrar buradan duyurusunu yapalım. ÇEDES gibi ayrımcı, ötekileştirici bir politikayı kabul etmediğimizi e, tekrar buradan e, ifade etmek istiyorum. Bu tek tipleştirme zihniyetinin politikasının bir parçası olarak e, devam ediyor. E, bu projenin derhal durdurulmasına yönelik de buradan çağrımızı tekrar yenilemek istiyorum. Yine bu itirazlardan yola çıkarak inancımıza yönelik, Alevi inancımıza yönelik bazı düşüncelerimi de buradan belirtmek istiyorum. İnancımız veya hak inancıdır. Kızılbaşız, Aleviyiz ve kadim topraklarımızın, kadim inancımızın ziyaretleriyle can bulan bir halkız. Suyumuz, toprağımız, taşımız, hani börtlü böceğimiz, Hızır'ın keçileriyle, doğamızda tüm canlılar ile birlikte biz topraklarımızda can bulan bir halkız. Ee, analarımız ve pirlerimizle hakikat yolunu sürdürürüz ve daha güzel bir yaşam için toprağa düşen tüm canlarımızla, tüm, tüm canlarımızla e, bize yol gösterendir topraklarımızda. Onun için Türkiye'de e, farklı inançlardan ve kimliklerden insanlarla e, özgürce eş, eşit yaşayabilmemizin, e, eşit yaşayabilmemizin mücadelesini yürütüyoruz ve bu eşit yaşayabilme hakkı da aslında herkesin hakkıdır, hepimizin hakkıdır. Dolayısıyla İnancımıza, kimliğimize ve dilimize dönük e, bu e, dışarıdan e, politikaları kentimiz kabul etmiyor. Aksine e, çok daha fazla bu konuda kendi değerlerine sahip çıkmak için mücadelesini yürütüyor. Biz de birlikteyiz kentimizle e, ve onun mücadelesini yürütmeye devam edeceğiz. İnancımıza yapılan her müdahale dediğim gibi bizi aslında toprağımıza, suyumuza, ağacımıza çok daha fazla bağlıyor. Buraya girmişken biraz aslında kentimizde yaşanan ekolojik tahribatı da buradan ifade etmek istiyorum. Bu barajlarla ve maden, yani neredeyse şehrimiz bir maden yatakları bölgesi haline getirildi. Barajlarla doğası ve iklimi aslında büyük oranda tahrip edildi ve bu tahrip devam ediyor. Bundan sonra da bu tahribatı kabul etmeyeceğimizi söylemek istiyorum. Çünkü kentimizde gerçekten bu konuda ciddi bir tahribat var. Orman yangınlarına özellikle değinmek istiyorum. Yaz aylarına giriyoruz. Geçen yıllardan biliyorum. Kentimizde çok ciddi bir ekolojik mücadele var bu konuda. Ee, sivil toplum örgütlerine yardım edilmediği gibi aslında e, engelleniyor da. E, orman yangınları özel güvenlik e, adı altında aslında bazen çıkartılıyor ve e, yine özel güvenlik diyerek aslında yangın bölgelerine e, hem sivil toplum örgütleri hem de bu konuda mücadele yürüten e, e, ekolojist gönüllü e, insanlarımız alanlara yangın söndürme için bırakılmıyor. Geçen e, senelerde de kamuoyuna aslında bu konuda çok çok yansıdı. Bu konuda tepkiler de ifade edildi. E, bırakalım bu konuda gönüllülere ve sivil toplum örgütlerine destek vermek, e, onun üzerinde büyük bir engel oluşturularak e, bu konuda e, çevre mücadelesini engellemeye dönük politikalar ve yaklaşımlar var. Ve bunlar özel güvenlik adı altında yapılıyor. E, bunları da yine kabul etmiyoruz. Ee, önemli oranda e, S T K ve gönüllüler var. Dersim'de çevre mücadelesi yürüten hukukçu arkadaşlarımız var biliyoruz. E, bu mücadelemiz devam ediyor. Hem bu maden yataklarına ilişkin e, hem de e, e, ekolojist anlamda her türlü mücadeleyi gönüllülerle beraber devam ettiriyoruz. Buna değinmişken yine gündeme yeni gelen bir krom madeni var. E, bununla ilgili bir e, açıklama da yapıldı. E, yine e, valiliğin e, Ovacık yolu üzerinde bir kamp alanı projesi var. Bu kamp alanı projesi konusunda da e, halka sorulmadan, e, S T K'ların ve bununla ilgili e, ilgili kişilerin, ilgili makamların, ilgili kurumların ha, düşünceleri alınmadan e, protokol imzalandı. E, biz e, elbette ki kentimizde belli yatırımlara karşı değiliz. Yani belli alanlar yatırılmalı ama turistik turizm adı altında sadece kamp alanı gibi milli parklar içerisinde yapılan alanlar konusunda kentin halkına mutlaka sivil toplum örgütlerine danışılmalı ve e, böyle bir çalışma yürütülmeli. Bu anlamda da e, bizim e, ta, e, doğamızı tahrip eden e, uygulamaları e, kabul etmediğimizi, etmeyeceğimizi de buradan tekrar belirtmek istiyorum. Ne maden e, ocaklarına ne barajlara derhal son verilmesi gerektiğini buradan tekrar belirtmek istiyorum. İnanç yerlerimiz e, sular altında kalıyor. E, bu anlamda bu inanç ve dil politikasına ilişkin sürdürülen asimilasyon politikasının son bulmasını talep ediyoruz. E, Seyit Rıza ve arkadaşlarının e, mezar yerlerinin e, bulunması, bulunmasını ve açıklanmasını, yine kaybolan Dersim evlatlarının, kızlarının akıbetlerinin e, açıklanması, ona ilişkin hakikatle yüzleşme komisyonlarının kurulmasını ve e, bu e, soruş, bu hakikatle yüzleşme komisyonunun gerçekliği açı, açığa çıkartarak e, komis, yüzleşme komisyonunun kamuoyuyla e, paylaşmasını istiyoruz ve Dersim adının özellikle kentimize tekrar iade edilmesini e, istiyoruz. Bunu e, belirtmek istiyorum özellikle. E, Gülistan Doku arkadaşımıza değinmek istiyorum. Gülistan Doku nerede demeye e, biz Dersim halkı olarak, Dersim kadınları olarak özellikle devam edeceğiz. Buradan yeni Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanlığı'na e, tekrar e, çağrıda bulunmak istiyorum. E, sağlıklı, adil bir soruşturma ve inceleme yapılmalı. E, gerçek açığa çıkartılmalı ve paylaşılmalıdır. E, Bu o, kentimizde de e, bizim ifade ettiğimiz yaşam güvencesinin olmadığı konusunda da somut sonuçlardan bir tanesidir ayrıca. Onu belirtmek istiyorum. Onun için e, yeni İçişleri ve Dış e, İçişleri ve e, Bakanlığı, Adalet Bakanlığımızın da bu konuda e, soruşturmayı e, daha incelikli, daha titizlikle yürütülüp e, açıklanması konusunda e, çağrıda bulunuyorum. Yine bunun takipçisi olacağımızı da belirtmek istiyorum. E, dünyanın her tarafına dağılmış hem e, E, kentimiz, e, ilimiz dışında hem de e, yurt dışında çok önemli oranda Dersim halkı var ve dostları var. E, onlara da bu vesileyle buradan e, bir çağrı e, yapmak istiyorum. Çok ciddi bir insansızlaştırma politikası var şehrimizde. Bu çok yönlü ve çok ince bir şekilde yürütülmeye devam ediliyor. Buna ilişkin e, açıklamam içerisinde bazı vurguları yaptım. Sonuçlar açısından bazı vurguları yaptım. E, o yüzden e, hepimiz e, aslında bu konuda çok daha fazla ortaklaşmalıyız. E, oradaki canlarımızın e, gözü kulağı Dersim'dedir. E, Dersim'in ziyaretlerindedir, Dersim'in kültüründedir, dilindedir, kimliğindedir. Bunu biliyoruz. E, Avrupa'dan da yurt dışından da tüm Dersimliler bu konuda çalışma yürütüyorlar. Bunu da çok iyi biliyoruz. Şimdiye kadar bu konuda ortak çalışmalar yürütüldü ama bundan sonra çok daha fazla ortak çalışmalar yürütmeliyiz ve bu insansızlaştırma politikasına ilişkinde e, hep beraber e, daha fazla geri dönüş çağrısı yapmalı ve topraklarımıza yerleşip topraklarımızda sorunlarına ilişkin e, ortak çözümleri e, hep beraber geliştirmeliyiz. E, onun için bu konuda çok daha ciddi çalışmalar yürütülmeli ve e, bazı adımlar daha güçlü atılmalıdır diye buradan tekrar seslenmek istiyorum.